Bugün burada biraz kendi hikayemden, yaşadığım bazı deneyimlerden bahsetmek istiyorum. Fakat öncesinde Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde Chowchilla kasabasında bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yaşanan ilginç bir kaçırılma olayı var. Bu kaçırılma olayı şu şekilde gerçekleşiyor. Üç genç adam bir çizgi romandan esinlendikleri için bir okul servisini kaçırıyorlar. Ve okul servisinin içerisinde yaklaşık yirmi altı öğrenci ve bir okul servis şoförüyle birlikte yirmi yedi kişi var. Bu okul servisini kaçırıp kasabanın yüz altmış kilometre ilerisindeki bir taş ocağına götürüyorlar ve orada kumun altına gömüyorlar. on altı saatlik bir mücadelenin ardından öğrenciler servisin içinden çıkmayı başarıyor servis şoförüyle birlikte. Polis hemen olayı kapsamlı bir şekilde araştırmaya başlıyor ve daha detaylı, daha spesifik bilgiler alabilmek için o servis içerisinde bulunan okul servis şoförünü sorguya çekiyorlar. Sorguda daha da detaylı bilgi alabilmek için bu sorguyu nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Hipnoz altında gerçekleştiriyorlar. Hipnozla birlikte sorgu gerçekleşiyor. Ve oradan çıkan bilgiler oldukça ilginç ve soruşturmaya da oldukça yardımcı. Ama bir tane bilgi var ki bize o şüphelilerin yakalanması konusunda yardımcı oluyor. O da şu, servis şoförü onları kaçıran bu üç gencin, bu üç genç adamın araç plakasını hatırlıyor. Ama tersten, evet, hipnozla birlikte. Tersten hatırlıyor. Muhtemelen bir dikiz aynasından ya da yan aynalardan bir tanesiyle görmüş olacak ki beyni bu plakayı ters olarak kaydetmiş. Evet, bu olay Amerikan hukuk tarihinde hipnozla alınan sorgu olarak bir tarihe geçiyor ilk kez. Hipnozun hafızamızı canlandırma, bazı olayları hatırlatabilme konusundaki etkisi oldukça iyi ve hala gündemde olan bir konu. Ve ceza hukuku açısından baktığımızda gerçekten de hipnoz sorgularda kullanılabiliyor. Birçok deneyimli savcıyla ve bu konudaki uzman akademisyenlerle görüşme şansım oldu. Ve onlar da aslında hipnozla sorgunun ceza hukuku açısından mümkün olabileceğini söylüyorlar. Fakat mevzuatta baktığımızda bu şu an için sadece tanık sorgusu yönünden mümkün görünüyor. Ben bir e, avukatım ve bir hukukçuyum. Zamanında Amerika'da bazı eyaletlerde polisle birlikte çalışan hukuk birimleri vardı.
O sebeple aslında günümüzde hala da bunun hukukla birlikte çalışabileceğini, sorgulama yöntemi olarak kullanabileceğini düşünüyoruz. Tabii ki etik kapsamın dışına çıkmadan. Burada gördüğünüz benim çocukluk halim ve çocukluğumdan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bu sürece kadar neler yaşadım, neden şu anda psikolojinin içindeyim, biraz bunu anlatmak istiyorum. Ailemle birlikte Türkiye'nin dört bir yanını gezme şansım oldu. Çünkü babam emekli bir astsubay ve Türkiye'nin dört bir yanında görev yaptık. Yaptık diyorum çünkü biz dört kişilik bir ekip gibiydik aslında. Gittiğimiz yerlerdeki okulların eğitimleri çok çok iyi olamadığı için o dönem özellikle de ve yaşıtlarımla fazla iletişim kuramadığım için benden çok daha yaşça büyük insanlarla iletişim kurma fırsatı buldum. Tabii ki bu benim insanı anlama ve insana anlatma yönümü, yeteneğimi biraz daha geliştirdi bu süreç. Bu süreçte psikolojiye olan merakım artmaya başladı ve ilk kez hipnozla karşılaştığım zaman insan beyninin gizemlerini keşfetmek benim için gerçekten çok etkileyiciydi. Adeta büyülendim ve bu süreçte bazı eğitimler aldım. İngilizce olarak eğitimler aldım. Şu an aslında hala eğitim alıyorum. Ee, şu anda iki bin yirmi üç yılındayız ve ben psikoloji lisans öğrencisiyim. Fakat şunu söyleyebilirim ki öğrenme arzum, tutkum son derece yüksek ve ümit ediyorum ki hayat boyu bu şekilde devam etsin. Çünkü her zaman kendimi öğrenen birisi olarak görüyorum. Her zaman eğitime, öğrenmeye açık birisi olarak görüyorum. Benim sanıyorum ki ön yargılarımı kırmama yardımcı olan bakış açısı bu. Bu süreçte çok ilginç bir takım deneyimler elde ettim, ilginç bilgilerle karşılaştım ve hipnozu keşfettikten sonra insan beynini daha yakından inceleme şansım oldu. İnsan beynini çok daha yakından incelediğimizde aslında şunu fark ediyorum ki zihnimiz telkinlere çok açık bir durumda. Ve biz bu telkine açık durumumuzu çoğunlukla fark etmiyoruz. İnsanın bir başka insanı etkileme yeteneği, etkileme gücü var. Ve bu güce aslında her birimiz sahibiz. Şunu söylemem gerekiyor ki büyük güç büyük sorumluluk getirir. Peki buradaki büyük güç ne? İnsanı etkileme gücü bence. Ve buradaki olan herkes, şu anda beni izleyen herkes farkına varmasa da bu güce bir şekilde sahip.
Şu anda benden bahsetmiyordur herhalde diyen senden de bahsediyorum. Niye biliyor musun? Çünkü aslında her birimiz belki anne, baba ya da belki kardeşiniz var. Ya da belki bir okulda müdürsün veya bir yerde yöneticisin ya da yönetici olacaksın. Sonuç itibariyle bir şekilde bir insanın ya da binlerce insanın zihnine bir otorite kurmuş durumdayız. Ve bu otorite etkisindeyken verdiğimiz o telkinler çok da böyle filtreleme yapılarak girmez. Filtreleme olmadan doğrudan beynimize erişiyor. Bu noktada bu büyük gücün büyük sorumluluğunu fark etmemiz oldukça önemli. Beynimiz büyük bir gizem ve oldukça ilginç çalışıyor. Ve bu noktada biraz da aslında hipnoz yönteminin beynimizde neye sebep olduğunu kısaca anlatmak istiyorum. Biz bir telkine maruz kaldığımız zaman beynimiz otomatik bir şekilde vücut kimyamızı değiştirmeye başlıyor. Bütün vücut kimyanız değişebilir bir telkinle birlikte. Ve hatta bazen hipnotik hal de oluşturabilir bu telkinler. Şimdi hipnotik hal oluştuğu zaman beynimizin en ilkel parçalarından olan limbik sistem fazlasıyla aktifleşir. Ve bu aktifleşme dolayısıyla beynimizin güvenlik görevlisi olarak isimlendirdiğimiz, böyle dışarıdan gelen verileri her an analiz eden, kritik eden, değerlendiren, ben şu anda size konuşuyorum mesela, bunları belli bir süzgeçten geçiren yapımız prefrontal korteks, yani beynimizin ön tarafı baskılanmaya başlar. Bu durumda biz gelen telkinleri çok da böyle analiz etmeyiz ve bizim için gerçekmiş gibi gelmeye başlar. Hipnoz oldukça ilginç bir teknik, son derece güçlü bir teknik ve biraz da kullanım alanına baktığımızda aslında şunu görüyoruz. on yıl öncesinde çok ilginç bir ameliyat gerçekleşti örneğin. on yıl önce Paris'te bir aort ameliyatı gerçekleşiyor ve bu ameliyat seksen beş yaşındaki bir hastada gerçekleşiyor. Kendisinin anestezi alma durumunda ölüm riski var. Bu, bundan ötürü onu hipnozla ameliyat ediyorlar. Bu hipnoz ameliyatıyla birlikte acı ve ağrı hissetmeyeceği telkin ediliyor ameliyat boyunca. Çok ilginç değil mi? Ve bu ameliyatlar aslında Türkiye'de belki de bilinmiyordur ama sayısız bir şekilde yapıldı. Hipnozla anestezi uygulanarak. Ve az önce anlattığım hukuki olayda, adli vakada olduğu gibi hukuka da ışık tutma yönünde, bize rehberlik etme yönünde, ışık tutma yönünde büyük bir etkisi var.
Bunun yanı sıra hipnoz aslında birçok başarılı sporcunun motivasyon kazanmasında da yardımcı oluyor. Bu sayede o kadar kuvvetli bir motivasyon yaratıyorlar ki, bir önceki konuşmacının söylediklerini bir kısaca hatırlayın. Acı ve ağrı hissetmedim diyor, değil mi? Mesela çok soğuktu diyor, deniz çok soğuktu ama ben bunu hissetmedim bile, bunun farkına varmadım bile. Şimdi beynin bu moda girmesine yardımcı olan düşünce tam olarak ne? Nasıl beynimiz bu moda geçiş yapabiliyor? Nasıl acı ve ağrı hissetmiyoruz? Mükemmel bir konsantrasyon sağlıyoruz? Nasıl kendimizi anda hissedebiliyoruz? Bunun yanı sıra birçok ünlü bestecinin üretkenliğini arttırmasında yardımcı oluyor. Bunlardan bir tanesi de Mozart ve Mozart sadece otuz beş yıl yaşadı. Bu otuz beş yıllık süreçte birçok beste üretti. Ve bu kadar çok beste üretmesine yardımcı olan şey, şu anda hipnoz olarak bilinen bu yöntem, onun zamanında bin yedi yüzlü yıllarda mesmerize tekniği olarak biliniyordu. Franz Anton Mesmer tarafından geliştirilen bir teknikti ve insanların şu anki bilinen hipnotik hale geçerek daha üretken, daha yaratıcı düşünmesini sağlamaya yardımcı olan ve iyileşmeye yardımcı olan bir teknikti. Günümüzde bunu hipnoz olarak biliyoruz. Mozart'ın bu kadar kısa sürede bu kadar çok içerik üretmesi oldukça ilginç. Ve kendimden örnek vermek istiyorum. Dört tane enstrümanı iki haftalık kısa bir süreçte orta biraz ileri seviyede hızlıca öğrenebildim. Bu kadar öğrenmeyi hızlandıran teknik benim için ciddi farkındalıklar yarattı. Aslında bilgiyi işlemenin kısa yolunu fark ettim diyebilirim. Şimdi hipnozda uygulanan farklı bir deney daha var. Bu, bu sayede daha net bir şekilde görebiliyoruz hipnozun etkisini. Şimdi hipnoz altındaki bir kişiye, hipnotik halde olan bir kişiye eğer dersek ki bundan sonra artık mavi rengi göremeyeceksin ve bunu söyledikten sonra ona yeşil renkli bir kağıt gösterirsek, bu kağıdın rengini sorduğumuzda bize bu kağıdın sarı renkte olduğunu söyleyecektir. Sizce neden olabilir bu? Çünkü bildiğiniz gibi mavi ve sarı rengin karışımından oluşur yeşil renk. Burada biz böyle bir telkin verdiğimiz zaman normalde mavi renk ile ilgili impulslar, yani sinyaller ilgili birime aktarılamazken telkin dolayısıyla sadece sarı renkli impulslar aktarılır. Ve bunun sonucunda da o kişi o kağıdı sarı renkte gördüğünü söyler. Sarı renkte görüyor çünkü o esnada. Beyin oldukça ilginç çalışıyor. Tüm bu anlattıklarım kapsamında düşündüğünüz zaman aslında hipnoz ve hipnotik hal Son derece güçlü bir teknik ve bizim üretkenliğimizi, yaratıcılığımızı, anda kalmamızı sağlıyor. Tüm bu süreçlerde hipnozun bugüne kadar geldiği bu noktada bizim için psikolojik rahatsızlıkların kökenini araştırma konusunda da ciddi bir aydınlatıcı. Ve şu an hala psikolojik araştırmaları, psikolojik rahatsızlıklara yönelik araştırmaları yaparken bunu hipnoz ya da diğer bilinçaltı teknikleriyle birlikte psikodinamik yaklaşımla biz sanki çok yeni bir maden keşfediyormuş arzusuyla ve tutkusuyla yapıyoruz bunu. Ve bu süreçte, bu yolda biz de mental masking metodunu keşfettik. Bu yöntemle birlikte birçok telkin kalıbını ve farklı kombinasyonları kullanarak zihnimizin anda kalmasını, sınırlı olan dikkatimizin maksimum düzeyde kullanılmasını sağladık. Beynimizin alternatif bir moda geçmesini sağladık. Belli başlı telkin kalıplarıyla birlikte. Yani sözle birlikte. Sözün gücünü şu an çok daha iyi görebiliriz. Tüm bu saydıklarımın ışığında ve mental masking'de kullandığımız telkin kombinasyonlarından bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum ve umuyorum ki şu anda özellikle de zihni açık olanlar, şu an burada dinleyenler ya da videoda dinleyenler, zihni açık olanlar için umuyorum bu ciddi bir farkındalık yaratır. Bu farkındalık dolayısıyla hayatımıza yön vermek, bazı kararları almak çok daha kolaydır. Bu gerçekliğimizle ilgili. Şöyle ki şu an gördüğüm şey ve gördüğünüz şey belki gerçek, belki de değil. Fakat bu belirsizlik gerçeği belirleme yetkisini bilincime teslim ediyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayarak sizlere de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun dinlediğiniz için.